Evet, aslında sabrın bir sonraki aşaması teslimiyet ve bir anlamda da tevekkül aslında. Tevekkül olarak ifadelendiriliyor. Ama tabii burada tevekkülü çok iyi anlamak lazım. Tıpkı sabrı konuştuğumuz gibi tevekkül demek pasif bir şekilde beklemek ya da işte oturup beklemek de değil bir anlamda. Peygamber Efendimiz tevekkülün anlamını çok güzel bir şekilde özetliyor bize. Bir gün Efendimizin yanına sohbetine katılmak için bir ashab-ı kiramdan biri gelince eşeğini ya da bineğini dışarıda bırakıyor. Bağlamadan içeri geçiyor. Efendimiz aslında bunu görünce ne yaptın diyor. Allah'a emanet ettim diyor. Efendimiz de diyor ki önce bağla, önce bütün sebepleri eline tut. Ondan sonra tevekkül et. Ondan sonra teslim ol Allah'a. Aslında işte teslimiyet bu demektir. Yani bir insanın yapılması gereken bütün her şeyi yapması, sonrasında da sonucu Allah'a havale etmesidir. Başta biz demiştik ya sohbetin başında aslında sonuç değildir, seferdir önemli olan. Çok güzel bir örnek var. Hazreti İbrahim'in ateşine küçük bir kuş su taşıyor. Bunu gören diyor ki sen şu küçücük kuş ağzındaki suyla mı ateşi söndüreceksin? Kuşun cevabı çok güzel. Diyor ki sönmeyeceğini biliyorum, söndüremeyeceğimi biliyorum ama en azından tarafım belli olsun. En azından yolum belli olsun. Ya gideceğimiz yol bizim bu anlamda önemlidir. İşte aslında sebat dediğimiz, teslimiyet dediğimiz, tevekkül dediğimiz şey de budur. Yani gideceğimiz yolu belirlemek, o anlamda elimizden gelen bütün gayreti göstermek ama sonucu Allah'a havale etmektir. Yani insanlar aslında bazen acziyetini tevekkül ya da teslimiyet olarak koyuyor. Burada acziyetimizi değil, yaptığımız her şeyi yaptıktan sonra tabii son aşama şimdi çok önemli. Son aşamada da teslim olmak lazım.